Selamünaleyküm. Sevgili izleyicilerim, Keşif Arazi Ajansı'na hoş geldiniz. Arazi Ajansı'nda yine bir tarlayı tanıtıyorum. Yoruldum. Burası Balıkesir Balya. Balya'nın bir köyü. Arkamdaki meşe ağacını görüyorsunuz. Yaklaşık iki asırlık meşe ağacının altında gölgedeyim. Burası on bin dört yüz kırk altı metrekarelik bir tarla. Yer yumurta gibi, ortası dümdüz, kenarları hafif meyilli. Altında dere var. Derede kurumuş su varmış ama kurumuş. İki tarafı dere ve iki tarafı tamamen hazine arazisi. Yerin resmi kadastro yolu yok ama hazine arazisi, ormana cephe olduğu için her taraftan buraya gelebilirsiniz. Aracı hemen karşıya bıraktım. Yukarıdan da araçla buraya geliş var. Sadece önden bir kepçe gelecek, yol açacak. Aracınıza geleceksiniz. Yerimiz çok güzel bir yer ve fiyatı da çok ucuz. Havadar bir yer. Etrafı ormanla çevrili bir yer. Sevgili izleyiciler, e, Keşif Arazi Ajansı olarak yeni projeye başlıyor. Artık bundan sonra e, emlakçılığın yanında e, emlakçılığı biraz geri plana iterek ajans, arazi ajansı yapıyorum. Arazi ajansı ne demek? Emlakçılara, mal sahiplerine, herkese Balıkesir ve Çanakkale'nin il ve ilçelerinde her yerde tarla, bağ, bahçe, köy evi, ne her neyse dağda, bayırda, nerede olursa olsun, ulaşılamayan yerde bile olsa gidiyorum. Bu şekilde kamera, fotoğraf, drone çekiyorum. Montaj yapıyorum. İstediğiniz gibi montaj, sunum yapıyorum, seslendirme yapıyorum. YouTube kanalıma yüklüyorum ve aynı zamanda birer kopyasını da drone çekimi, fotoğraf çekimi, video çekimi birer suresinde size gönderiyorum. Yine üç tane emlakçıya da veriyorum. Yani üç tane emlakçı arkadaşımız var. Onlara da veriyorum. Onlar da satış yapıyorlar, pazarlıyorlar. Ee, ve size de veriyorum. Ee, size de veriyorum. Siz de pazarlayabilirsiniz. Ee, arazi ajansı bu demek. Yani arazi reklamı, tanıtımı, çekimi demek.
Drone, kamera ve fotoğraf olarak çekimi ve sunumu demek. Arazi ile ilgili değerlendirme demek. Bu şekilde bak değerlendiriyorum. Bu işe artık bundan sonra bu işi yapacağım. Arazi başı, çekim başı beş bin lira para. Çanakkale ve Balıkesir. Her tarafında on beş gün içerisinde on beş paranızı, parayı peşin alıyorum. beş bin lira hesaba yatırdıktan sonra e, size fatura kesiyorum icabında. Tamam mı? on beş gün içerisinde çekip size teslim ediyorum. on beş gün içerisinde çekmezsem paranızı iade ediyorum. O kadar net. E, garantili satış. Araziniz var, tarlanız var. Garantili satmanın yolu bu arkadaşlar. Emlakçıya verdiniz, çek diye. Emlakçı gidip çekmez. Mümkün değil. Yani kolay değil yani böyle gidip de arazi çekmek. Kamerası yok, arabası yok. Hava sıcak, canı istemiyor, dağa çıkamaz, arabası gitmez her yere. Benim arabam her yere gider. Ben dağların kralıyım. Ee, ben her yer, arabanın gitmediği yere ben giderim. Gidelemeyecek dağ başındaki, ücra köşelerdeki bile arazilerinizi çekiyorum. Montaj yapıp YouTube kanalıma yüklüyorum. üç tane de emlakçıya veriyorum pazarla diye. <clears throat> Ve size de veriyorum. Benim masrafımı çekim, gidiş, geliş, benzin, montaj her neyse beş bin lira. Çok cüzi bir para bak bu beş bin lira. beş bin lira benim masrafımı peşin veriyorsunuz. Ondan sonra satarsanız satın, satmazsanız satın, vazgeçerseniz vazgeç, hiç önemli değil. En azından masraflarım çıkmış olur benim, tamam mı? Ben boşuna masraf etmem. Bugüne kadar mal sahipleri bizi hep dolandırdı. Emlakçılar bizi hep dolandırdı. Bize böyle arıyorlar. Gidiyor, git benim yerim var, çek sat abi. Gidiyoruz biz. yüz kilometre, iki yüz kilometre yapıyoruz. Bir günümüz harcıyoruz, çekiyoruz, yayına koyuyoruz. Yerisi kendisi satıyor, yeri kendisi satıyor, pazarlıyor. Ondan sonra yeri ben sattım diyor, kaldır diyor. Bir, o kadar. Kaldır. Çok kolay. Kaldır demek çok kolay. Sen buraya gittin, masraf ettin, o kadar emek ettin. Hiç kimse emeğe sormuyor. Artık yeni sistem, yeni model böyle arkadaşlar. Bu son çekimlerim. Ee, tamam mı? Artık müşterilerin yerlerini ajans usulü çekim yapıyorum, pazarlama yapıyorum. Ee, çekim yaptırmak isteyen, pazarlama yaptırmak isteyen, ajans hizmet almak isteyen beni arasınlar. sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi dokuz.
Evet, tarlamız burası arkadaşlar. Bakınız çok güzel tarlamız, dümdüz. Çok hafif meyil var etrafında. Burada da bir tane gobar, gobar meşesi var bakınız. Bu meşenin altında çok güzel serinledim. Evet, etrafında dere var bak, tamamen ağaçlık bir yer. Arazinin tam ortasındayım bakınız. Yumurta gibi bir yer. Sağ tarafı orman, sol tarafı orman. Bak karşı manzara da şimdi telefonla full çekiyor. Ve yukarı doğru da bakıyorum. Erik ağacı da var ortada. Evet, arazinin şu anda tam üstündeyim. Dümdüz tabak gibi yer arkadaşlar bak. Gerçekten güzel. Ee, şurada karantılar olmuş bak. Ee, ardıç ağaçları var, erik ağaçları var. Çıkmış kendiliğinden. Arazimiz bakınız. Sarı toprak. Bir tek taş gözükmüyor görebildiğim kadar. İki tarafı da dere. İki tarafta dere. Bu araziyi ikinciye çekiyorum çünkü çok kapalı bulutlu bir havada gelmiştim. Her şey anlaşılmadı. Tekrar geldim hiç üşenmeden. Arazimizin güzelliğini böyle göstermek için. Evet sevgili izleyiciler, sizlere on bin dört yüz kırk yedi metrekarelik arazimizi tanıttım. Arazimiz çok hesaplı. Sahibi sıkışmış, ihtiyacı var. Kelepir bir arazi burası. Etrafı tamamen hazine arazisi, orman içinde bir yer. Yumurta gibi hafif tatlı eğimli. Gördüğünüz gibi arkada bak yerimiz burası. Köye iki kilometre mesafede, Balya'ya yirmi beş kilometre mesafede. Balıkesir Balya'da. Burada ne olur derseniz, bu altında iki tane dere var. Orada su tutabilirsiniz, su biriktirebilirsiniz. Su sorunu yok. Her taraf meşelik. Yer ucuz, yer hesaplı. Bu yere alın, bu yere alın, bu yere alın. Bu yere kefilim, bu yere kefilim, bu yere kefilim diyorum. Başka bir şey demiyorum. Telefonlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, arazinin kenarına iniyorum. Bakınız işte kenardaki dere boşluğu burası. Ee, yaklaşık dere dereye on metre yükseklik var. on metre dere aşağıda. Bak etrafı da tamamen ağaçlık. Bak hazine arazisi. Ormanlık. Bak Ağustos böcekleri çok güzel ötüyorlar. Arazimizin altındaki dereye indik sevgili. Bakın dere akmış ama şu anda kurumuş. Bu, bu mevsimde dere kurur. Ama buraya bu kuyu yapılırsa dere kurumaz arkadaşlar.
Evet, derenin altı ıslak. Evet, on, on bin dört yüz kırk yedi metrekarelik arazimizi gördük. Şimdi drone çekim yapacağız. Yol burası. Dibine kadar yol geliyor. Hemen şuradan da oraya bir kepçe gidecek, yol açılacak. Şimdi piknik yapacağız burada.